Vay be.
Ha, hani Solkay? Bunun niye sesin gelmiyor lan?
Göreceğim birazdan maçta.
Geliyor bir tanem sesi.
Hakan ne vardı üstünde adam?
Göreceğim birazdan maçı diye. Kilvit öldüğümü görürsün.
Solkay, senin kontrolleri geçen dene.
Kral çok erken atladın. Nova'ya gittin sanırım. Kanka bir defa lan bırak desene. Lan bırak. Kardeşim onu YouTube'a yazıyorsun. Sedat Peker izliyorsun oradan. Alfa Boxer tanıyor mu? Bizi D C çekmişti, konuşmuştuk. Sen de bana magazin demiştin. Evet. <laughs> Tanıyorum kardeşim. Hatırladım hatırladım. Ay kimse yok mu ya? O neymiş lan? Ya bu, bu modu ne oluyor lan? Bot abi ne haber? Vektör geldi mi ya? Gelmedi değil mi daha bu vektör? Du, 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 du. Ne yaptın çiğ köfte reis? Ne yapayım kardeşim ya öyle. Takılıyorum. Rank'e. Avrupa bir olacağız. Tut, tut. Takılan bir adama denk geleceğim de bir anda ölecek gibi hissediyorum ya. Niye öyle hissediyorum be? Allah. Tut, tut, tut.
Ne oldu lan orada? Aha oğlum Araplar da var ya burada. Tüh, çocuklar vurduk ha. Ne koyayım. Arapçıklar. Oy, şimdi bunlar kaç kişi burada yatıyordur ya. Chat ne diyorsunuz? Bence bunlar buralarda yatıyorlardı. Çıkın lan dışarıya. Ben de yatacağım. Size sizin silahınızla vuracağım. İbinalar. Geliyorum. Evet kardeşim, Aras Kargo bot bot gel. Gel gel, bot bot var bot. Bot var gel, evet gel. Gel ya, bot var ya. Dışarıda biri yattı mı? Lan. Dayı nereden mermi geliyor bana ya? Bak hala tek başına ses veriyor ya. Ben o benzini yapayım. Dur. Neredesiniz oğlum? Ne pustunuz be kardeşim be ya. Ya gel lan buraya şimdi. Amına kodum çocuğu. He, zorladım be. Erkek gibi gel kapışalım işte. Nonik. Var mısın lan sen? Ne var ne var? Ha botmuş, tamam, buna bir şey. Sakin.
Ben o sol köprüden geçer miyim lan? O sol köprüye pusu atmışsınızdır. Da dur ya, o az cover. Of. Rahatlama sen. Ne okudun? Muhasebe okuyordum ben ya. Ne oluyor oğlum? Arabayı sürmüyorum. Utanmasa eline silahı da tutacak, milleti darayacak, bak şuna bakar mısın? Dur bakayım birinci şahsa geçince ne olacak? Aa, geçemiyorum. <laughs> Birinci şahsa geçiyor. <laughs> Bu nasıl bir bak oğlum? Birinci şahsa geçiyorum, karakterin kafası, çantası, mantası her şey gidiyor. Abi büyüksün abi. Çok kalabalıksınız be oğlum. Ay lan duramadım. Hop. Oy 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 oy. Oy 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 çalım mısın lan? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Ne var lan? Ay şeyim yokmuş, neydim yokmuş. Allah'ım inşallah neydi atamazlar. Allah'ım ne olur neydi atmayı bilmiyor olsunlar ya. Babacım bazen kaçmak en iyi yöntemdir biliyor musunuz chat? Ne sikiyorsun lan sen oradan, ne sikiyorsun? Diğeri de geçmiş uzaktan bana sıkıyor. Lale. Ama o üsttekinin kalbini yakarım.
Demiştim ama yani onun üzerim dedim ama. Yani. Belalıyım diyorum kızım, niye anlamıyorsun? Arkadaşınız elimde. Teslim almak istiyorsanız çabuk gelin. Vallahi yine finişler ama. Aa, öldü. Siz bilirsin. Güzel tahmin. Nice be. Bundan geçmezse diğerinden geçecek chat. Bundan geçecek. Burası alanda. Nereye gideceksin sen? Oğlum adam yok değil mi lan burada? Öyle geliyoruz da. Mahalle abisi gibi. Bot ol. Bot ol. Tamam. Babacım bu kar doksan sekizi belediye mi de açıyor ama ya? Dur şimdi. Dolanıyorum git ya. Benimle uğraşma. Şuraya oturacağım işte karşı al. Üstümdeki beni vuracak. Onlar bana bakmıyor değil mi? Şöyle bir yükseltelim şunu. Allah. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya ama hani kardeşlik? Alma baginin tekerini. Hırdı o. Allah. Aha fayda girdiler. Hemen faydan alalım. Kaç. Al dediniz, alacağım alacağım. Dur. Abu Groza. Ama ama ben buna biner kaçarım ya. Kaçamadık. İkilenmiş.